Oo, hoş geldiniz hanımefendi. Bugün ne kadar güzel olmuşsunuz.
Anlamadım.
Yani diyorum kırmızı sizi çok açmış, çok güzel olmuşsunuz.
Sen bir haddini bilsene.
Ya kötü bir şey demedim ki.
Bak bence haddini bil. Tamam mı? Sınırını bil bence.
Tamam öyle olsun.
<laughs> Korktun mu?
Ya patron korktuk tabii ya. Burada s- sataşacağımız, takıldığımız bir sen varsın.
Ya korkma korkma.
Sen de bize şey yapınca kötü oluyor.
Canımsın, canımsın. Çok teşekkür ederim. Ama yani had bilmek, sınır bilmek önemli bir şey sonuçta, öyle değil mi?
Evet.
Yani ne insanlar görüyoruz, istediği gibi konuşuyorlar, tavırları çok saygısızca, mesafe koymayı bilmiyorlar, alanlarımıza çok rahat bir şekilde girebiliyorlar. O yüzden her türlü aslında had bilmek iyi gibi. Ha, özellikle bu bizim sektörde. Ne diyorsun?
Bence çok doğrusun. Aram bizim aramızda bir samimiyet vardı diye ben böyle yapıyordum ama bu da bana bir ders oldu.
Evet. Hı hı. İşte bu, harika. Had bilmek sıklıkla olumsuz anlamda kullanılan bir ifade. Yani sözlük anlamı ise sınır, ölçü, çerçeve ve edep. Genellikle öfkeliyken haddini bildiririz. Biri bizim sınırlarımıza girdiğinde, bir piç gibi bırakıldığımızda, hayal kırıklıkları önce ellerimizi kanatmasın sonra da yüreğimize saplanmasın diye kintsugi yaptığımızda, bedenimiz tanıdık ya da yabancı ellerle işgal edildiğinde, ruhumuz satılmış ruhlarla aynı göğün altında kıyam ettiğinde, anlamadığımızda, anlatamadığımızda, anlaşamadığımızda, anlaşılmadığımızda haddini bil. Hadi gel bu ifadeyi olumluya çevirelim. Yüreğine hayran olduğun birine onu sarmak, sarmalamak için bahçeni koru, çitini de çek de. Ha, bu arada yerini bil diye de haykır. Uyarı amaçlı değil, öfkeli değil. Bu sefer de sevgiyle. Yerini bil. Bil ki köklenmiş bir ağacın altında gövdesinde dinlenebil. Yerini bil. Bil ki kurumuş bir ağacın altında fırtınayı atlatamayacağını gör. Yerini bil. Bil ki etrafındaki çöpleri sırf kalabalık görünmek için muhafaza etmeyi düşünme. Onları yak. Deliceleri sök. Çünkü dereceler bahçende güzel olan her şeyi mahveder. Sesini duymaktan çekiniyorsan sessizlikte bana bağır. Sesimi sana duyuramıyorsam sessizlikte beni dinle. Haddini bil.